Oha şuraya tak.
Sen onu alacak mısın tek başına bak?
Alırım alırım.
Tamam. Su kaçarsa benden değil.
Misine gidiyor.
Tamam. Hacı bir dakika kırk saniyedir mücadeleni verdi. Hadi bismillah. beş.
Beş.
La la la.
Çekmem mi ya? <laughs> Ben biraz da oyalıyorum da.
Oğlum oyalama.
Or
Oo iyi balık iyi. Çok zorlama lan.
Zorlamayayım onu.
Hacı yayın sanki çekiyorsun. Ha.
Geldi.
Uf abi çok büyük. Alabilecek misin kepçe?
Dur. Dur. Alacağım Evrim, sen dur. Sen çekmene bak.
Tamam çekiyorum ben. Of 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 of.
Bu zaten zaten balık gitmek üzere yani.
Oğlum öyle bir zoom yaptım ki. Balık on kilo gibi. Sakin sakin.
Tamam tamam.
Öldü ya bu balık. İyice yoruldu. Çok iyi. Dünkü kadar. üç kilo var. Belki daha fazla. üç kilo var ya. Çok iyi be. Çekti çekti.
Evet.
<laughs>
Kefal. Ee, beş kulaçtan avladık. Şimdi tekrar hemen.